Herkese merhabalar arkadaşlar. Karışım problemimiz. Bakın iki yüz kırk gram tuzlu su çözeltisindeki tuz oranı yüzde yirmidir. Kaç gram su buharlaştırılırsa çözeltinin tuz oranı yüzde yirmi dörde yükselir. Bakın tuz oranlarıyla başlıyorum. iki yüz kırk gram. Bakın iki yüz kırk gramın içerisindeki tuz miktarı. iki yüz kırk çarpı yüzde yirmilik yirmi bölü yüz. Bu benim karışımımın içindeki tuz miktarını verir. Eksi, bakın su buharlaştırıyorum ya. Bu yüzden çıkartacağım. Kaç gram su buharlaştırdığımı bilmiyorum. X gram su buharlaştırdım ve bu, bu buharlaşan suyun içerisinde tuz yok. Tuz oranı nedir arkadaşlar? yüzde sıfırdır. Son durumda benim kalan karışım miktarım iki yüz kırk eksi x'tir. Ve benim kalan karışım miktarımdaki tuz oranım yüzde yirmi dörttür. Yani içindeki tuzu bulmak için karışımımın miktarı çarpı yirmi dört bölü yüz ile çarparız. Öncelikle şurada sıfır çarpanımız olduğu için sadeleşir. Paydadaki yüzler de karşılıklı olarak sadeleşirse arkadaşlar bu taraf iki yüz kırk çarpı yirmi olur. Karşı tarafta iki yüz kırk eksi x çarpı yirmi dört olarak bulunur. Öncelikle her tarafı yirmi dört ile sadeleştirebilirim. Bakın yirmi dörde bölersem bu taraf on çarpı yirmi kalır. Karşı tarafta yirmi dört gider, iki yüz kırk eksi x kalır. <clears throat> on çarpı yirmi iki yüzdür. iki yüz eşittir iki yüz kırk eksi x'ten. Buradan x eşittir kırk gram. kırk gram su buharlaşır. Yani cevabımız kırk olarak bulunur bu sorumuzda. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.